Herkese yeni videodan merhaba, selamlar. Bugün Nike'ın Billie Eilish'le işbirliği yaptığı ayakkabıyı incelemek istiyorum. Ayakkabımızın tam adı Nike Billie Eilish Air Force bir High sıfır yedi model. Şöyle kutusuna da bir bakalım. Burada Nike Air ve Billie Eilish'in logosu bulunuyor. Alt kısmında da Billie Eilish'in logosu bulunuyor. Yan kısmını çevirdiğimde ise It's hard to stop it once it starts. Yani gerçekler hakkında konuşmak için aktivist olmaya gerek yok diyor Billie Eilish. Burada mesaj veriyor. Şöyle ayakkabımızı açalım. Bu ayakkabı Air Force bir High modeli. Yani bunların iki modeli bulunuyor. High ve Mid olacaktı galiba. Evet, kısaca size Nike Air Force birin tarihçesinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Nike Air Force isminin nereden geldiğini, tasarımcısının kim olduğunu bahsetmek istiyorum. Nike Air Force birin ikonik başlangıcı arkadaşlar Bruce Gilligroe tarafından tasarlanmış. Amerika'da tasarlanmış tabii ki de. Nike biliyorsunuz Amerikan menşeli bir firma. O dönemlerde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın seyahat ettiği uçağın adından almış bu isim. Air Force One uçağından alınmış bu isim. İlk Air Force'u bin dokuz yüz seksen iki yılında piyasaya sunmuşlar. Tabii Nike Air teknolojisiye sahip ilk basketbol ayakkabısı. N B A'de o dönemin basketbolcuları ayakkabıları giyiyorlardı. Tabii bu cırt cırt modellerde değil. Daha beyaz, bildiğimiz gibi herkesin giydiği beyaz bir Air Force modeli var yine bilekli. Air Force modelleri basketbolda da tercih ediliyordu. Diğer Air Force'ların isimleri Air Force iki, Air Force üç, Air Force C T S, Air Force beş, Air Force altı gibi Nike bu ayakkabıları üretmiş. Tabanlık geri dönüşüm malzemesinden yapılmış. Etigong'a da benziyor. Aynı zamanda kutudaki yine Billie Eilish logosu burada kullanılmış. Bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kanaldaki ilk ayakkabı inceleme videosunu çektim. Eğer bu tarzda videolar ilginizi çekiyorsa, beğeniyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.